Evet, burada böyle dursun İsmet. Arada dursun. Kral, dakika otuz dört. Erdal'ın Salih'e bu hareket dönen topa Salih bomboş kaleye vuracak. Bu hareketini Beşiktaş takımdaki bütün oyuncular ve teknik heyet penaltı bekledi ki bana göre de penaltıydı ama Yaşar Kemal Uğurlu ve VAR'dan hiçbir geri dönüş olmadı. Ne diyorsun bu duruma? Şimdi yüzde yüz penaltı, bomboş kaleye vuracak.
Yücel sen birinci golü birinci golü Yücel sen birinci golü geç e, birinci golü geçmeden e, yani buna geldin de biraz ona şaşırdım.
altı numaralı, numaralı Erdal. Evet.
E, tamam.
Kral, önce bu var. Önce bu var. Önce bu pozisyon var. Bu bütün şu anda basında herkesin gerçekten Beşiktaş'ın kazandığı penaltı bu. Ve verilmeyen penaltı bu. yüzde yüz penaltı.
Ya ama bu verilmeyen penaltı. Burada e, goller bir sıfır mıydı? bir bir miydi? Kaç kaçtı da?
Değildi, değil, değil. sıfır sıfır. sıfır sıfır şu anda.
Evet.
Kral. Maç sıfır sıfır.
Şimdi Yücel burada yüzde yüz değil yüzde bir milyon penaltı. Bunu ama olan, gözü bozuk olan, sadece kulağı duyan insan bile bunu penaltıyla sonuçlandırırdı.
E vermedi buna.
Yaşar Kemal Uğurlu çok uğurlu değil. Çok da doğru değil. Yani bunu nasıl görmez? Vardaki kimse nasıl uyarmaz? Bu yüzde yüz penaltı bu Beşiktaş'a ilk defa yapılmıyor.
İsmet bir de geri dön. Bir numaraya gel ki kral konuşuyor.
Beşiktaş'a ilk defa yapılmıyor. Beşiktaş da hakemlerden bayağı çekiyor. İsyandalar, çok haklılar, doğru yoldalar ama iyi değiştirecekler.
Ama haklılar. Çok haklılar.
Onu bilmiyorum. Hakemleri değiştiremezsiniz. Gelin Allah aşkına yabancılardan hakem alalım. Onlar yönetsin de bir, bir farkı fark edelim. Bunlar da görsün. Bunlar da o siyah formayı giymeyi özlesinler. Bak yemin ediyorum. Yabancı hakem şart oldu. Artık bunları çekecek durumu ne halkın var, ne takımların var, ne de futbolcuları var Yücel. Fut, Türk futbolu kötüye gidiyor. Türk futbolu kaosa gidiyor. Türk futbolu rezaletleri yaşıyor. Kimin yüzünden?
Evet.
Hakem maçın önüne geçiyor. İçine ediyor. Ediyor da ediyor. Utanmıyor. Bir daha ediyor. Penaltı. Penaltı.
yüzde yüz penaltı. Bir sonrasına gel. Bir sonrasına gel İsmet.
Burada evet e, Salih'in ortasına Cenk e, gol vuruşunu yapıyor ve skor bir sıfır oluyor. Dakika kırk beş artı iki. Aslında devre arasına çok iyi girdiler kral. Yani çok e, önemli, biliyorsun bir golle girdiler e, ve bir sıfır durumdalar.
Çok
Beşiktaş için iyi giden her şey soyunma odasında. Eric Bailly, Tayfur kavgası e, üzerine Burak Hoca kavgası tamamen e, Burak Hoca takımı değiştiriyor. Eric Bailly'yi oyun dışına bırakıyor. E, bütün oyuncuların defanstaki yerini değiştiriyor. O dakikaya kadar hata yapmayan Beşiktaş defansı başlıyor saçmalamaya. Bir bakalım. üç numara gelsin. üç numara gelsin.
güzel. Bir takımın kurgusuyla oynarsan işte böyle mağlup olursun, böyle eleştirilirsin.
Dakika
Tamam, bu hata yapmış olabilir ama sen defans kurgusunu, hayretler içinde kalıyorum. İşte bu amatör teknik direktör. Biraz tecrübesi olsa bunu böyle yapmaz Yücel. Tecrübesizlikten yaptı. Burak kardeşimi de seviyorum. Çok efendi, çok yakışacağına da inanıyorum. İyi de bir çocuk. Ee, sevimli de, İnşallah çok başarılı olur ama bu maçta çok büyük hata yaptı. Maçtan sonra gerekeni yapması gerekirken çok erken davrandı diye düşünüyorum. Ama Burak Yılmaz kardeşimin yanındayım her zaman.
katılıyorum. Kır, Kral e, Saric burada sürdü. Topu on sekizin üzerinden vurdu ve Ersin'i avladı. Müdahale dedi, geç kaldı Beşiktaş takımı. Ve skor burada bir bir oldu. Bir sonrasına gel İsmet. Şimdi, şimdi geliyor. Büyük problem geliyor. Kaleci Ersin. Kaleni bırakıp nereye çıkıyorsun kardeşim? Yani böyle bir şey var mı? Şimdi dön İsmet, aramızı al.
Bir dakika, bir dakika. Yücel. Bir dakika ya. Ama burada sen yanlış bir söylemde bulundun. Ya Ersin stoper oynamıyor mu oğlum?
Neden?
Ersin stoper oynamıyor.
Ha pardon. Stoper oynuyor evet.
Kaleci, kalede Mert yok mu?
Benim...
E arkadaş normal.
İkisi birlikte mi oynamışlar?
Ersin stoper oynuyor. Mert kalede.
Kral gerçek.
E normal böyle çıkmaz.
Mert kalede mi? Ben, ben, ben kulübede biliyorum Mert'i. Ben kulübede biliyorum kral.
Kulübeden kaleye geçti o anda. Sen fark etmedin. Yer değişikliği yaptılar.
Al, Allah aşkına.
Stopere geçti.
Yani bu nasıl bir öncelleme? Bu nasıl bir... Şu anda hani on sekiz tabir edilen yer, çizgiyi koyduk orada, yayı da çizdik on sekiz. Minimum burada yirmi beş metre bu kaleci ve top J S G'deyken kaleyi terk ediyor. Nasıl yapar kral? Yani bir kaleci bu, bu amatör takımda yapılmayacak bir şey ya. Buyur.
Matematiği yanlış.
Matematikte sıfır. Bu mesafeye nasıl çıkarsın sen? Kaleni nasıl bırakırsın sen? Senin ilk görevin kalede olmak. Topu çıkarmak. Ya Allah aşkına son adam zaten geliyor. Gelenler var. Bak arkadan yetişecekler var. Zaten top e, Antalyasporlu topu kenara çekiyor. Ortada e, koşturan bir Beşiktaşlı var. Ama birden diyor ki ben bir kahramanlık yapayım. Çıkayım.
Bir sonrasına gelen İsmet.
Olmaz. Matematik sıfır. Otur yerine. Hemen kulübeye gidiyorsun.
Kral.
Bundan sonraki maçlarda yoksun. Sevgili Ersin.
Kral.
Ve Ersin tokatımı yersin.
Ersin'e bakar, Ersin'e bakar mısın?
Burak gereğini yapacaktır. Burak Hoca gereğini yapacaktır.
Kral böyle bir böyle bir şey olur mu ya? Ersin'le diğer üç iki oyuncu aynı yerde. Kaleyi koruyan Beşiktaşlı oyuncu var. Ama J S K bu hatayı affetmedi. iki bir oldu. Dön bize. Yani gerçekten e, amatör takımda yenmeyecek bir gol ve bu kadar büyük bir açılma, bu kadar büyük bir özgüvenle nasıl çıkar kaleci? Yani şok, şok bir gol yani. Bu büyük bir takımın yiyeceği gol değil, büyük bir takımın kalecisinin yapacağı hamle asla değil. Bir sonrasına gel İsmet. Maçta bir iki, maçta bir iki bir oldu. Ee, yine sahneye J S K çıktı. J S K kendinin ikinci takımın üçüncü golünü attı. Skor üç bir oldu. Burada e, çok güzel gol.
Yücel bu gol güzeldi yalnız. Bilerek yaptı.
Evet, J S K gerçekten iyi oyuncu.
Bilerek vurdu. Güzel bir goldü. Çok güzel ayak içiyle köşeye, kalecinin soluna, kendinin sağına çok akıl dolu ayak iç üstüyle vurarak skoru elde etti. Akıllı, doğru, yolladığı adres güzel. Bunu bilerek bilinçli atılan bir goldür bu.
Evet, dakika elli yedi idi. Bir sonrasına gel.
Güzel bir
yetmiş, yetmiş dokuzuncu dakika. E, oyuna sonradan giren Rebic ve Muleka. Rebic aldı geldi. E, tek orta yaptı. Muleka da müthiş bir ayak içiyle skoru üç iki yaptı. E, ve maç e, bu skorla üç iki bitti.